Oy ablam benim şiir Fatih Güler. Ela gözlerine kurban olduğum, kara kirpiğine canı yaktığım, uzun saçlarını öremediğim, hakkını helal et oy ablam benim. Mübarek elini uzaktan öptüm. O dağa yüreğini yüreğe bastım. Dağın arkasına baka kaldığım, hasreti çektiğim oy ablam benim. İki emanetimi çaldı gözümden, yıllarımdan yıllar aldı ömrümden, ne küfürler duydu şu kalemimden. Acımasız gurbet oy ablam benim. Çok gözyaşı döker gölgeli meşhur. Kara bulutlarla arkadaş olur. Yaren bestesine ezgimi söyler. Dinleyip ağlama oy ablam benim. Oy ablam benim şiir Fatih Güler.